Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, sesim biraz <clears throat> birkaç gündür sesim çok kötü. Video çekemiyordum o yüzden arkadaşlar. Bu biraz rahatsızken Şakir Paşa Köşkü. Bende de kitabı var. Şakir Paşa Köşkü. Bu kitabın filmi yapılıyor. Ben de onu seyrediyorum Now'da. Now kanalında. İşte kahvemi içiyorum. Kahvemi içiyorum. Şakir Paşa Köşkü'nü izleyip kitabını okurken arkadaşlar bir YouTube'da gördüm. Bir YouTube'da gördüm, bir de Instagram'da gördüm. Yani sosyal medyada gördüm. İsimlerini söylemeyin diyorlar. Adını söyledim ama bir kere hani. Karşıma böyle bir küçük video şeklinde, Reels şeklinde Tarık Emir Tekin annesiyle elleşti, ilişkim var dedi. Tuhaf tuhaf, saçma sapan haberleri görünce bütün sinirlerim yerinden zıpladı arkadaşlar. Bütün sinirlerim yerinden zıpladı. Bu nasıl bir haber? Yani bu nasıl bir haber bilmiyorum. Onlar gördü mü? Tarık Emir gördü mü? Annesi gördü mü? Hani bu nasıl bir iğrenç bir haber böyle? Mide bulandırıcı. Böyle şok geçirdim. Bütün keyfim kaçtı. Bütün keyfim kaçtı. Bir kere Tarık Emir'e ben 16 yaşından beri ben tanıyorum. 18 yaşından sonra da 18 yaşından sonra Türkiye'ye geldi Londra'da. 18 yaşından bu yaşına kadar da ben onu tanıyorum. 4 sene kadar onun yanında çalıştım. Bir sene de anneannesinin yanında çalıştım. Leman Sam'ın yanında çalıştım. Annesini de tanıyorum. Anneannesini de tanıyorum. Ondan önce Metin Bey'in yanında çalışıyordum. Babasının yanında. Yani babasını da tanıyorum. Babasının eşi var. Doğa. Doğa'nın çocuğu, Metin Bey'in ikinci çocuğu var. Tarık Emir'in kardeşi Ali Rüzgar. Yani hem anneden tanıyorum hem babadan tanıyorum. Yani kaç senedir, yani yaklaşık 12-13 senedir tanıyorum arkadaşlar. 2014 senesinden beri. Kaç sene oldu bilmiyorum. Ha, 10 senedir diyelim. 10 sene mi oluyor? 10 senedir tanıyorum yani. Böyle tanıdığım, bildiğim, hani böyle yok annesiyle böyle o kadar sapıkça bir şey yani bana mı öyle geldi? Tam da göremedim, böyle sildim, bir daha da şey demedim. Yani böyle çok dikkatli de haberi izleyemedim. Sinirim bozulunca hemen geçiyorum.
Sanki Tarık Emir sapık annesiyle böyle ilişki yaşıyor, elleşiyorlar. Böyle ne kadar iğrenç, ne kadar iğrenç bir haberdi öyle. Yani Tarık Emir'in anası belli, babası belli. Bu haberi yapan piç. Senin anan baban belli değildir. Sen kimin çocuğu olduğu belli değildir. Senin babanın kim olduğu belli değil. Belli ki. Yani böyle bir haberi nasıl yaparsınız ya? Ha bir de bilen bilmeyen, çünkü ben de Tarık Emir'in yanında çalıştığımı bildikleri için benim eş, dost, akraba. Hani ucu da biraz bana dokuluyor. Şimdi derler ki ulan annesiyle bunu yapan Kevser ablaya kim bilir neler yapmıştır. Allah bilir öyle derler yani. Ya Tarık Emir, ben onu tanıyorum 18 yaş, yani 18 yaşından beri böyle annesi belki babası benim kadar çok vakit geçirmemiştir onunla. O bir kızı, bir Defne diye bir kızı seviyordu. Ondan ayrıldığı zaman yataklara düşerdi. Yani ne hayatında bir kız varken bir başkasıyla, hani şimdiki erkekler 2-3 kızı birden idare ediyor ya. O bir kız yani bir kişi olurdu hayatında, ondan başkasından şey etmez. Ondan da ayrıldığı zaman yataklara düşerdi. Üzüntüsünden hastalanıyordu. Böyle çok üzülüyordu. Yani depresyonun dibine vuruyordu. Psikologlara falan gider. Yani o derece duygusal bir çocuk. O çok duygusal bir çocuk yani. Ve mesela o ilişkilerinde bile bir kız seçerken bile çok düzgün aile kızı. Bana böyle muhafazakar kız. Kevser abla bu kız çok muhafazakar. Ben de muhafazakar, muhafazakar deyince kapalı mapalı bir kız sandım. Ha dedim sonra bu kız dedim hani kapalı değil. Yok Kevser abla niye kapalısı? Hani muhafazakar dedin. Yok Kevser abla bu aile kızı. Piyasa malı değil. Piyasa kızı. Kızlardan haz etmiyor. Zamanında gençlik hani 18 yaşının altındayken o yaşlarda ergenliği biraz zor geçmiş. Hani böyle bir tuhaf şeyler hani birçok kızdan çıkmış bu Dilan Çiçek Deniz, Leyla Tanlar şu bu ünlülerden ama onlar geride kaldı. O benimle, yani ben onun yanında çalışmaya başladım. Biz onunla beraber şey yaparken yani o kadar şey bir çocuk ki böyle bir haberi duysa üzüntüsünden kahrolur ha. Yani böyle bir haberi de kim hangi piçliğine, yani kesin bunun bir pislik şeyi vardır yani. Çamur at izi kalsın. Acaba ne bir kuyruk acısı var ne bir şey var. Ya bu annesinden için annesinin bir düşmanı ya da kendisinin bir düşmanı. Ya da diyorum bir dizi film hani yabancı şeyde aklıma da o da geldi. Hani bu dijital platformda film çekiliyor ya, BluTV bilmem ne TV, şu TV bu TV, onlara yapan film çeken genellikle de mesela Hani Çıplak filmi çekilmişti. Hatta Çıplak filminde de demişti ki Kevser abla sen izleme, senin ahlakını bozar. Sana göre bir film değil. Ben onu izlemedim bile. Yani böyle bu rol yapan insanlar da önlerine ne rol gelirse, çünkü paraya ihtiyaçları var. Para kazanmak için film çekiyorlar. Ben hatta demiştim ki Tarık Emir ne yap et? Sakın dedim homoseksüel, gay may rolünü kabul etme dedim. O da niye Kevser abla? Bak dedim benim eşim dostum var, bir itibarım var, bir çevrem var. Derler ki görüyor musun? Gay'in yanında çalışıyor derler. O da Kevser abla ben bir katili oynasam, Kevser abla katilin yanında mı oynuyor diyecekler. O rol, ben rol de olsa gay may rolü oynama lütfen demiştim. Dedim acaba bu böyle bir kanala film çekti de bunlar da bu film şey tutulsun, izlensin diye hani böyle bir pislikçe böyle bir sansasyonel haber yapalım da çok tutulsun diye, yani aklıma o da geldi. Böyle bir pisliği kim yapabilir? Böyle pislik, iğrenç bir haberi kim yapabilir diye. Yani Tarık Emir benim elimin altında yetişmiş. Bir de düzgün, terbiyeli bir çocuk, ilişkisinde bir kız seçerken bile düzgün aile, hani aile kızı, dürüst, namuslu, böyle piyasa malı gibi kızlardan hiç haz etmez. Böyle evlenilecek, aile kurulacak öyle tip kızları seçer. Böyle bir şerefsizce bir şeyi hiç seçmez yani. Hani bunu da söylemezsem çatlar ölürdüm. Çünkü işin ucu bana da dokunuyor. Ha benim çevremden birisi de der ki ana bu Kevser ablamın baktığı çocuk değil mi? Ha bu anasına böyle yapıyorsa Kevser ablaya kim bilir neler yapmıştır. Bu lafı derler yani. Şerefsizler. İşin iç yüzünü bilmeden. Tarık Emir bahçe katında oturuyor. Böyle ben de camları açıyorum havalansın. Hani perdeler, böyle karanlıkta oturmayı sevmiyorum. Perdeleri açıyorum. O da Kevser abla beni görmesinler. O da yazın şortla oturur üstü. Ben de canım memelerini mi görecekler? Bir şey olmaz, ne olacak? Görürse görsünler. Yani çıplak değilsin ya. Hani herkes şortla geziyor yazın sıcakta. Yani öyle kendini sakınan bir çocuk. <clears throat> Hani böyle Kevser abla camlar açık olmasın, beni görmesinler. Yani der, yani böyle memelerin mi görünecek? Neyin görünecek? <clears throat> Azıcık ev hava alsın camı çerçeveyi açtığım zaman. Öyle yani böyle bir çocuğa. Ve gerçekten çok duygusal bir çocuk. Gerçekten çok duygusal bir çocuk. Hani böyle bir Defne'yle bir de Sofia Katz'la uzun bir şeyi oldu. İkisini de çok sevdi. İkisinden de evlenmek niyetiyle şey etti. Ama olmadı. Ben de ona her seferinde dedim.
Her seferinde dedim yani Leman Sam da bana demişti yani sen çok kötü bir kaynana olursun. Dedim yani Taro, yani böyle sanki Londra'dan Paris'ten geliyordu kız, orada oturuyordu. Sanki Londra'dan Paris'ten Sofia Katz değil de Prens Diana geliyor. Onu o kadar böyle şeyler yapar. Bin bir türlü hazırlık yapar, balonlar şişirir ve o yokken hani benim yanımda ben vardım. O yokken şöyle kafasını kaldırıp bir kıza bakmaz. Ha diyordum ki ona Taro bu kadar yüz verme, bu kadar şey yapma, bu kadar şımartma. Yani bak sonra götü kalkar bunların. Bak götü kalkar sonra seni beğenmez. Yapma, etme. Böyle mesafeli dur. Yani çok bağlanma, çok şey etme. Hep mesafeli dur. Fazla şımartma. Yani hep böyle şey yaparım. Hani böyle çok sevgisini sınırsız yani böyle sevdim mi dibine kadar seven. Bir de Tarık Emir böyle hep şöyle bir hani onunlayken böyle seni havalara uçurur, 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 uçurur. Seni bıraktım mı desen şeyden düşmüşe, hani gökdelenden düşmüşe dönersin. Hani öyle mutlu eder. Yani gerçekten bir kızı mutlu eder, şey eder, çok sever, çok ilgi gösterir, çok sever. Yani böyle sapık mapık birisi değil. Bu ne biçim haberdi ya? Yani böyle sapık mapık değil yani. Bu çocuk sapık mapık bir çocuk değil. Çok düzgün bir çocuk. Çok düzgün bir çocuk. Çok da karakterli bir çocuk. Anası belli, babası belli. Sizin gibi piç değil bu haberi yapanlara diyorum. Çok da düzgün bir çocuktur. Gençken dediğim ergenlikte biraz hırçın şeylikleri oldu ama 18 yaşından sonra düzeldi çocuk. Öyle şeylikleri yok. Öyle pisliği şeyi yok yani. Nasıl bir haber ya? Ha, gerçekten çok sinir oldum yani. Hani gerçekten kendi çocuğuma iftira atılmış kadar çok sinir oldum yani. Hani böyle cevap vermezsem de çatlar ölürdüm. Belki Tarık Emir diyecek ki Kevser abla ne prim veriyorsun? Yani niye cevap veriyorsun? Sana mı kaldı diyecek. Kızacak belki ama gerçekten yani hani böyle e, benim zurnanın zırt dediği yer böyle hani böyle kafamın tasını attıracak bir haberdi bu. Ya böyle sesim kısıktı. Bu sesim kısık halde ya bu hastanemde yani cevapsız kalamadım yani. Cevapsız kalamadım böyle bir habere. Böyle bir şerefsizce, adice. Hani bunu haber yapan nasıl bir insan, nasıl bir karakter, nasıl bir çamur atmak, nasıl bir bok atmak böyle, nasıl bir pislik atmak böyle bir şey ya. Yani böyle tamamıyla külliyen yalan haber.
Külliyen yalan haber. Yani Tarık Emir asla öyle bir çocuk değil. Asla öyle bir çocuk değil. Yani öyle bir çocuk benim gibi bir insanla çalışır mı? Yani ki o çok saygı duyar. Bir de Tarık Emir'in öyle güzel huyları vardır ki. Yani 6 sene hep bana derdi ki Kevser abla, ben onun işte Londra'dan, Paris'ten, şuradan buradan yurt dışından getirdiği şeylerini yerdim arada işte. Bisküvisini, şusunu, busunu, bir şeyini. Kevser abla, ben 6 sene Mike arkadaşımla şey yaptım. Ev arkadaşlığı yaptım. Ne ben onunkini yedim ne <laughs> ne o benimkini yedi. Sen benim her şeyimi yiyorsun diyordu. Ben de diyorum ben senin ev arkadaşın değilim. Ben bu evde çalışıyorum. İstediğimi yerim. Ama ben seninle ev arkadaşlığı yapmıyorum ki diyordum. Ondan sonra Mike dedi de hani zenci, Afrikalı bir zenci çocuk. Yani 6 sene yani hiç insanları ayırmaz. Kapalı açık diye ayırmaz. Dindar dinsiz diye ayırmaz. Zenci beyaz diye ayırmaz. Yani insanı insan gibi sever. İnsan gibi bir çocuk. Onun babası da öyledir. Metin Bey de öyledir. Metin Bey'in de hiç hani böyle açık kapalı değil. Metin Bey'i herkes sever. Mesela Metin Bey'i dindar insan da sever, dinsiz insan da sever, sağcı da sever, solcu da sever, ateisti de sever, şey de. Çünkü Metin Bey çok sevgi dolu. Aynı Tarık Emir de öyledir. Çok sevgi doludur. Hiç insanları ayırt etmez. Bu açık, bu kapalı şey. Yani Tarık Emir'in bir yönü ona benziyor ama sanatsal ruhu annesine benziyor. Yani Metin Bey de öyledir. Ha bunlar insan gibi insanlar. Bunlar sapık mapık değil. Ben bu çocuğun anasını da tanıyorum, babasını da tanıyorum. Yedi sülalesini de tanıyorum. Dedesini de tanıyorum. Ebesini de tanıyorum yani. Bunlarda böyle bir pislik yok. Sizde varsa ben bilmem. Böyle bir şerefsizce haber yapanları diyorum. Onun dedesi avukat. Metin Bey'in dedesi avukat. Metin Bey zaten çok ünlü, tanınan bir insan. Leman Sam zaten belli bir insan. Sanatçı, kedileriyle yaşayan, bir şey gibi yaşar kadın. Aldığını kedilere, sokak hayvanları şuna buna. Şevval Sam da öyle. Şevval Sam'ın kaç tane sevgilisi olmuş Metin Bey'den sonra? Bir müzisyen sevgilisi, ondan sonra da bir tane. Yani <coughs> her gün biriyle kaçamak yapan, otel odalarında basılan bir kadın değil ki. Şevval Sam'a böyle bir terbiyesizliği. Yani böyle bir yani insanlara böyle şey yaparken ya biraz terbiye, adap, edep. Ha ben edebimi, adamı bozdum ama yeri gelince de küfür belagattandır. Yani böyle bir terbiyesizce, ahlaksızca haber yapanlara da birisinin bir cevap vermesi lazım. Ben kendi adıma utandım, yerin dibine girdim. Böyle bir şerefsizce bir haberi kim yapar? Adi şerefsiz. Neyse arkadaşlar. Ben yine kitabımı okuyayım. Şakir Paşa Köşkü'nü 100 sayfa okudum. Çok da kolay okunuyor. 200 sayfa kadar.
Çok sinirlerim bozuldu yani. Dedim ben buna bir cevap vereyim. Cevap hakkımı kullanayım. Neyse arkadaşlar, sağ olun, teşekkürler.